Kırmızı balon, kırmızı balon neredesin? Kırmızı, evet. Buradayım, buradayım, işte buradayım. Buradayım, buradayım, işte buradayım. Merhaba, ben kırmızı balon. Uh. Pembe balon, pembe balon neredesin? Pembe, hayır. Pembe, evet. Buradayım, buradayım, işte buradayım. Buradayım, buradayım, işte buradayım. Merhaba, ben pembe balon. Huu. Yeşil balon, yeşil balon neredesin? Yeşil, hayır. Yeşil, hayır. Yeşil, evet. Buradayız, buradayım, işte buradayım. Buradayım, buradayım, işte buradayım. Merhaba, ben yeşil balon.